Van Kalesi'ne çıkıyoruz. Halay eşliğinde tempomuzu müzikle belirliyoruz. Yanımızda rehberimiz Döne.
Van Kalesi'nin tarihini anlatacağım.
Döne.
Van Kalesi Urartular kurulmuş.
Bir de dur, yaklaş buraya, geri gel, geri gel, geri gel. İnsanlar görsün seni, anlat. Yürüyelim.
Van Kalesi Urartular döneminde kurulmuş. Şehri düşmanlara karşı korumak üzere kurulmuştu. Bir tarafında Van Gölü karşıda. Şu anda göremiyorsun. Arka tarafında Mezopotamya var.
Evet.
Üzerinde kurulmuş bir kale.
Bir de düğün salonumuz var.
Alanı
Alanı çok büyük.
çok geniş. Gez gez bitmiyor. Çık çık bitemedik. Bu arada navigasyon yanlış yol.
Evet, gel.
Birine sorun.
Gelirken sorarak gelin.
Birine sorun ya. Çünkü girişi değişmiş.
Giriş yönünü değiştirdikleri için dolaşıp geliniyor.
Evet.
Evet, kalenin zirvesinde bulunan cami. Camiye geldik. Şöyle Van'ın bir yönünü görüyoruz. Bu da kalenin ikinci giriş kapısı. Biraz önce birinci giriş kapısından geçtik. Bu evet arkadaşlar. Döne sen kendi tutuyordun ama sen de kendini kaptırmaya başladın. Halay çeke çeke kaleye çıktık. Van Kalesi. Kale ha kale ha.
Hoppala. Burada kalıntılar var hala.
Duvar kalıntıları.
Hala çekiyor mu?
Evet.
Bayrağa doğru gidiyoruz.
Bir kalemiz var. Bir kalemiz var. Onu da çekmeyek mi?
Çek çek. Burada tuvalet var mı?
Yukarıda tuvalet var.
Maşallah.
<laughs> Rüzgara karşı yapıyor. Evet. Birazdan Van Gölü'nü görmeye başlayacaksınız. Sabrınızı sınıyoruz.
Camide yok mu? Cami.
Evet. Geride böyle bir manzara bıraktık.
O da Van Gölü.
Hadi. Hadi oğlum. Oynaya oynaya inelim. Hayır. İnerken artık elimi tutacaksın ikiniz de.